Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle yine Sugar Rush'tayız arkadaşlar. doksan iki bin liralık güzel bir kasam var. Şöyle yüksek satın alımla başlayalım. Yüksek şöyle ödemeler alalım şu oyunda. Biliyorsunuz Sugar Rush son zamanlarda inanılmaz açık, çok güzel ödemeler veriyor. Arka arkaya veriyor dedim. Arka arkaya veriyorken biz de girelim. Yine Sugar Rush'tan alalım ödememizi. Umarım şu kasayı şöyle bir çok yorulmadan, çok uzatmadan ikiye üçe katlarız arkadaşlar. Bu arada oynadığım, güvendiğim sitelerin, lisanslı sitelerin linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Oralardan sizler de üye olup oynayabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram linkimi de paylaşıyor olacağım. Oraya da gelebilirsiniz. Sohbet, muhabbet edebiliriz. Aynı zamanda çekiliş ve duyurulardan da haberdar olabilirsiniz. Şöyle bir üç spin kaldı. Bir şey ödemedi oyunda ama şöyle bir belki bir uzatma gelir diye bekliyorum. Uzatma gelirse şovunu da yapar Sugar Rush. Güzel morları verdi. Güzel güzel. Şöyle arka full çarpan doldu ortası. Böyle devam et. Böyle böyle devam et. İndir sarıları oraya. Güzelsin. Lollipop gelir mi acaba oradan bir? Geldi lollipoplarda. Şöyle bir arka arkaya patlatsa çok güzel olacak buraya. Hadi son spinler, bir uzatma gel be. Uzatma ver bana. Şöyle yeşil iner mi? Yeşiller de indi. Güzel güzel güzel. Yukarıdan bir mor falan geldi morlarda. Sarıları da indir oraya. Ah, indirmedi. Sarıları da şöyle bir arka arkaya dedim verir. Hadi uzatma gel, uzatma lan. İki scatter daha gel şuraya. Güzel patladı burası. Bastığımızı çıkardık. Üç scatter'da yapıştırdık. Uzatmayı aldık burada, güzel. Şöyle bir on spin daha. Şu an var ya on spinde ne verirse kar bize. Bastığımızı çıkardı zaten. Çok güzelsin. Kalpleri ödedi. Arkada otuz iki x var. Böyle devam. Böyle devam. Arkadaşlar Sugar Rush dediğim gibi inanılmaz açık son zamanlarda. Girin alın paranızı katlayın. Benden size söylemesi. Şöyle birazcık daha güzel semboller patlatırsa arkada iyi çarpan var. Her yerde çarpan var şu an. Hadi böyle devam, böyle böyle devam. Ama boş geçme ve patlat sembollere. Güzel güzel güzel, çok güzel. Devam devam devam, patlat arka arkaya ya. Patlat patlat şuraları da.
Devam eder mi burası? Etmedi. Olsun, en azından böyle boş geçmesin. Belki bir uzatma gelir mi yine son spinde? Oy, kalpleri verdi. Çok güzel verdi lan, kaçla çarptı orayı. Çok güzel verdi kalpleri. Nice, işte böyle. İşte böyle Sugar Rush. Ben senden razıyım. Çok güzel ödemeyi yine aldık burada. Böyle devam. Bahsi biraz daha yükselteceğim veriyorken şöyle aldığımız karı basalım şurada. Çok güzel morlar geldi. Hadi kalpleri de ver şuraya. Devam devam böyle devam. Verdim fasulyeleri de. Güzel. Üstten morları kalpleri indirirsen çok güzel olur. İndirmedim. Hadi son altı spin. Sanki, oy, güzel patladı. Güzel patladı. Böyle böyle arkaya çarpanı doldurursak şöyle bir de uzatma gelirse bebek gibi olur, alırız. Güzel. Ama daha şöyle bastığımızı çıkaramadık ya. Yine şöyle bir uzatma gelse güzel olur aslında. <clears throat> Ver benim uzatmamı be. Ver benim uzatmamı. Şuradan güzel bir şeyler koparalım. Güzel morlar da geldi. Morlar, yeşiller gelir mi dedim, gelmedi. Ay çok güzel yeşiller. Çok güzel, çok güzel. Böyle devam et, devam ettir şu tabloyu. Hadi bir uzatma ver. Uza Oy, aa, lan kalplere bak, kalplere bak. Arkada çarpan olmadan altmış bin mi? Lan Sugar Rush'tan kalplerden sadece altmış bin koyduk. Ya sensin be sensin. Çok güzel, nice, böyle böyle. Verdiğimizin üstüne yine aldık şurada var ya. Bebek gibi aldık. Çok güzelsin. Nice nice. Böyle devam. Bir yüz binlik daha alalım şöyle. Bir uğurlu geldi. Bu uğurlu geldi. dört scatter'ı da koydu şurada on iki spinle devam ediyoruz. Şöyle yine bu tarz şöyle bir tık daha yüksek bir ödeme alırsak paramızı çekeriz arkadaşlar. Güzel katladı çünkü. Yine Sugar Rush ödemesini yaptı ya. Bir scatter daha indir be şuraya. İndir bir scatter daha. Hadi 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 bir scatter daha indir. Ah.
Şöyle bir uzatma daha alırsak çok güzel olur ya. yedi spin daha ödeme yapmadı. Ama bu oyunda dediğim gibi genelde böyle oluyor. Şöyle bir ilk ellerde vermiyor, bir tık boş geçiyor, arkayı çarpan doldurmakla meşgul. Sonra bir uzatma koyarsa koyarız yine ya. Hadi son üç spin ver artık, ver artık, yorma, bir scatter daha indireceksin şuraya be. Güzelsin, patladın, hadi böyle devam, bir de iki scatter daha. Hadi be, bir uzatma gel, uzatma gel. Güzel, sarılar da patlar mı? Güzel, devam eder mi bu tablo ya? Etmedi ya. Ay anasını satayım. Dedik yüz bin uğurlu geldi. Bir daha alalım ya. Üstüne gideceğim arkadaşlar. Üstüne gitmek lazım bazen böyle. O yüzden şu an verecek artık bana borçlu çünkü az önce aldı benden. Hadi şöyle ilk ellerde patlarsam bebek gibi olur. Ya of, kalpler de bir tık aşağıda olsaydı ya yukarıdakiler. Güzelsin, güzelsin. Devam, ver kırmızıları oraya. Kırmızıları da. Yeşiller patladı. Güzel. Lan devam lan. Devam be. Bir tık daha yüksek ödemeler bekliyorum artık. beş spin kaldı. Bir önceki elden bir tık zarara girdik. Artık bu el şöyle sağlam bir ödemeyle umarım katlarız. Hadi bakalım. Hadi bir uzatma, uzatma, uzatma. Hadi son iki spin yap. Hadi bir şeyler ver artık anasını satayım. Hadi ya. Yine vermemezlik yapma şurada. Ver uzatmamı. Ver uzat. Oy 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 oy, sen şaka yapıyorsun. Kalpleri kaçla çarptı lan, işte böyle be. İşte böyle, nice nice nice. Son spinde yine koydu. Son spinde yine koydu. Ya yine koydu be. Son spin, vallahi son spin şovu. Arkadaşlar ben paramı çekmeye gidiyorum. Hepinize bol ballar diliyorum. Akşam saat on birde yine canlı yayınımız var. Bol çekilişli beş yüz free spin dağıtıyor olacağım. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.